Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Az sonra göreceğiniz arabayı benim kanalımda, benim Instagram'ımda, benim modifiyelerimle görmek istiyorsanız aşağıda yorumlara bırakın. Ve bu videoya 10.000'in üstünde beğeni gelirse göreceğiniz arabayı kayıtsız şartsız satın alacağım sizler için ve modifiyeye başlayacağız. Birazdan gelecek olan şüphesiz şu ana kadar üretilmiş en iyi hot hatch Golf R'ı Seçkin Bey'den almak için sıkı bir pazarlığa tutacağız arkadaşlar. Üstüne bunu vereceğim, üstüne para vereceğim. Bütün pazarlığımız bu yönde olacak. Yeni bir araba almaya çalışacağız. Ha, Seçkin'in bundan haberi yok. Sadece gelip normal bir araç tanıtımı çekeceğimizi zannediyor. Bir şey diyeyim mi? Hanımın da bundan haberi yok. Bakalım neler olacak. Abi akmıyor mu ya? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne haber abi?
İyiyim Sertaç, sen nasılsın?
Eyvallah.
Ne var ne yok? İyi misin?
İyidir. Arabayı da gözümüzü de alamadık yani arabadan, böyle bir mavi mavi yana yana geldi ileride. Bunu yeni aldı galiba değil mi?
Bunu yeni aldık. 2018 Mart çıkışlı.
Vay.
2000 motor. Yeni Golf R. 310 beygir.
Vay, hemen pazarlamaya başladı. <laughs> Adamın satıcı oldu belli.
Ya.
Ne vereyim abime? <laughs> O zaman bir dakika. Şu anda konsept değiştiriyorum. Madem Seçkin'in satası var hacı. <laughs> Bu arabayı bana satsana. Nasıl satacaksın?
O zaman Sertaç, satış moduna geçiyoruz.
<laughs> Gözlüklü olmuyor mu?
Emin misin?
<laughs> Eminim valla. Satarsan bilmiyorum. Bugün ne yaptım biliyor musun? Bugün gelmeden önce dedim parktan hızlı bir araba mı alsak dedim. Benim Mercedes gitmiyor dedim. Yağıyor mesajlar. Golf R'da, Golf R'da. Ulan dedim.
Evet.
Nerede? Hatta hikaye attım. Nasıl dedim? İşinize mi doğdu Golf R? Nedir ne değildir? O yüzden bu arabayı bana hadi sat bakalım nasıl satacağım.
Tamam.
Benim gerçekten almak istediğimden haberi yok. Evet.
Öncelikle arabamız 2018 Mart çıkışlı.
Süper.
Daha sadece 5000 kilometrede. Hiç kullanılmamış diyebilirim.
Ona çok şaşırdım az önce duyunca.
Lansman rengi lapis dediğimiz, bunda en çok tutan renktir.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu renk benim hanımım, biz de buna yelda mavisi deriz. Benim hanım bu renge bayılır yani.
Yelda ama o da <laughs> evet.
<laughs> Direkt bizdeki rengi budur yani.
Gam metal rengi jantlarımız mevcut. Büyük disklerimiz var. Şimdi 310 beygir olduğu için kalktıktan sonra durdurmak biraz zordur. Bu disklerle bunu minimuma indiriyorsun. Özel bunu kaplamalı. Sadece Golf R için olan.
Bu satin gibi galiba, bir de değişik bir satin gri.
Evet. Satin, mat satin renkli dış kaplama, ayna kaplaması mevcut. En güzeli komple cam tavanımız var.
Bu aslında biliyor musun, cam tavan bir sürü Golf R'da bir dönem yokmuş. Yeni kasalarda, en yenilerde çıkmış.
Evet, 7.5'larda var. Metalik boya ile birlikte arabamızın en güzel yanı marşpiyer, ön tampon altları piyano bilektir. Yan taraftaki direkler, cam tavan etrafındaki bölüm de piyano bilektir.
Aa Güralp bak, bura çok enteresan. Evet. Bu genelde normalde aslında araba renginde oluyor böyle şeyler. Bunda bak.
Normalde araba rengi o, piyano bilektir bu.
Ay.
Direkt antenimiz de piyano bilektir. Ya bu ince dokunuşlarla araba gerçekten çok farklı ve özel oluyor. R-Line en güzel çift egzozumuz. Tamponun altındaki bölümde yine piyano bilek devam ediyor. Matrix kayar led stoplarımız mevcut.
Golf 7.5'un zaten bunlar imzası.
Evet, en güzel yanı imzası o.
Ön farlar da aynı şekilde, burası da aynı şekilde.
Ön farlar da aynı.
Dış olarak tamamen renk ve piyano black kombinasyonla birlikte araba kendini gerçekten belli ediyor.
Şöyle abi.
Jantların 19 olması, büyük olması, ince yanak olması aslında süspansiyon sertleştir diyorlar ama bunun işte kendi içinde modlar olduğu için adaptif, evet, adaptif süspansiyon, yani şehir içi, evet, modlara göre şehir içi süspansiyon var yumuşatmadan dolayı.
Adaptif süspansiyon var değil mi bunlarda? Modlara göre değişiyor hepsi.
Bunu istediğin hızda, istediğin yerde kullan, süspansiyondan dolayı çok güzel. İçine geçtiğimiz zaman zaten apayrı bir kombinasyon bekleyecek bizi. Büyük ekran, hayalet ekran.
Aynen. Bakalım Golf'ten ne kadar farklı olacak arkadaşlar. Ben içini oradan merak ediyorum aslında bakarsanız. Peki şöyle bir bize bir egzoz sesi versen. Bir ses duyabilir miyiz race modunda?
Tabii ki. Tabii ki. Race modunda.
Ne diyorsun? Vay, patlama geldi. Eyvallah. Egzozda potansiyel var arkadaşlar. Ona bir iki ufak hamle, ufak dokunuş. Egzoz gerçekten patlamaları veriyor. Giderken nasıl olacak onu merak ediyorum. Birazdan test sürüşüne de çıkacağız zaten. Arabanın gidişini de Seçkin'le beraber test etmek istiyorum. 310 beygir boru değil çünkü bir de 4 çeker. Haldex biliyorsunuz.
Tabii 2000 motor, sürekli 4 çeker ve 310 beygir. Ya bu araba kilosu, beygiri, torku ve motor gücü o kadar güzel bir kombinasyonla yapmışlar ki.
Kesinlikle yok.
Bu bizim halk dilinde zaten mermi diye adlandırılıyor bu araba. <laughs> Gerçekten de öyle. Test ettik. Ya.
Bunun bak birkaç tane şeyi var. Ben sana onu söyleyeyim. Bir tane Focus RS var. Muadil. Type R var.
Evet.
Muadil. Ondan sonra bir de Subaru WRX XTI var. Ama bunlarda abi bu araba kesinlikle bence onların hepsine göre kesinlikle birinci sırada. Neden dersen bir tanesinin içi kötü. Kalite çok kötü. Bir tanesi dangul dungul böyle Focus RS hiç bir böbrek taşı döküyorsun.
Evet, sert, çok sert.
Type R böyle her türlü kanat var, şey var.
Kısa. Evet.
Hani onlar erkek arabasıyım diye bağırıyor ama sen bir hot hatch alıyorsan abi, bir tane böyle araba alıyorsan senin demek ki ailen var. Senin konfora ihtiyacın var. Sen demek ki biraz gezeceksin edeceksin. O zaman o özelliklere ihtiyacın yok. O yüzden bence bir numara. Ha, bunun aksini düşünen adam varsa da gitsin yarış arabası alsın. Bu dediğime itiraz eden varsa da yorumlara yazsın.
Kesinlikle katılıyorum sana. Şimdi bunun sürüş modları o kadar güzel ki. Eco'dan Comfort, Indivision kendin ayarlayabiliyorsun. Onları aldığın zaman ailenle bineceğin normal bir golf haline geliyor.
Kesin golf gibi oluyor.
Biraz böyle kendin baş başa kaldığın zaman daha vahşi bir hale geliyor. Yani istediğin modu alabiliyorsun. Bu arabanın diğerlerinden ayıran en büyük farkı senin dediğin gibi aslında halk arabası gibi görünüyor ama bambaşka bir araba.
Yani işte dışarıdan baksan şimdi eşine, işte kardeşime, arkadaşıma falan bakınca golf diyecek adam.
Evet.
Ha, bunun bir farkı yok. Bilen adam bunu bilecek. Ama bilen adam da bunun nasıl bir şey olduğunu bilecek.
Bence bunun Türkiye bu arabanın değerinin farkına vardı şu an. Gerçek değerini şu an görüyor bu araba.
Kesinlikle bence de.
Kolay kolay bulunamıyor. O yüzden inşallah sana satacağız Sertaç. <laughs> Vallahi bütün hünerimi gösterdim. <laughs>
Evet, bilmiyorum arkadaşlar nasıl gidiyor satış işi? Alır mıyım bu arabayı acaba? <laughs> Gidişat nasıl?
Aslında hep bahsediyorsun ya bir proje arabası, proje arabası diye. Yani bu araba gerçekten lafta kalmayacak bir proje arabası olur. Neden? Bu arabanın beygirini abartmıyorum 900'e kadar çıkartabilirsin.
Çıkartanlar var. Ya bunu bir yazılımla falan zaten 400'leri rahat geçiyoruz.
Var. Evet. Yazılımla yapabilirsin. Arabanın jantlarını değiştirebilirsin. Dış zaten tam senin tarzında istediğin bir araba.
Lan aldım alacağım. <laughs>
İBAN numarası. <laughs> İBAN atıyorum.
Valla şey bak şuradan bakınca biraz indirebilirsem, bilmiyorum bu süspansiyonla iner mi?
Tam bir proje arabası.
Şöyle spacer tekerleri biraz dışarı çıkarttık arkadaşlar. Jantları kalınlattık. Düşünün bir araba şöyle bir oturdu mu yere? E bir de 400-450 beygir oldu mu?
Bir de sürekli 4 çeker.
Bir de 4 çeker.
Bu araba aslında 19'a 20 yapıp jant lastiği biraz çıkarttığın zaman.
Çıkart. Aynen. Ama benim stilim zaten ya. Teker kalın olacak. Şimdi burada 4 çeker. Arka tekeri çok kalınlaştıramayabiliriz ama onu ben öğrenirim ayarlarını illa.
Mesela önde de belki kromajları siyah piyano bile yapıp böyle daha vahşi siyah bir hale getirebiliriz. Zaten farlar 7.5 olduğu için biraz böyle keskin ve güzel duruyor.
Şöyle gidiyor.
Şuralar şöyle keskinliği arabayla bir bütün.
Abi zaten şey, R'ın buradan birleşmiş olması özellik. Alt taraftaki panjurları zaten direkt diğer golflerden ayıran özellik. Abi bu sosyal mesafeden yaklaşamıyorum da. <laughs> Pazarlığa geçmeden önce bir de içini göstersene bize, ne var ne yok ona da bir bakalım.
Tabii.
Sonra o aşamaya geçeriz.
Bu araba Sertaç dıştan ağır ama en güzel yanı içi de ağır bu arabanın.
Çünkü hakiki R.
Evet, hakiki R. R olunca koltuklarda R logolarımız mevcut oluyor.
Alcantara.
Evet, Alcantara. Direksiyonumuz en güzel direksiyonumuz R direksiyon. Kesik R logomuz mevcut. Tam hayalet ekran. Bu animasyonludur. Burada bunları değiştirebiliyorsun. Navigasyon hem burada hem de ekranın ortasına da yansıyor.
Buradaki görüntüyü Audi'deki gibi ortaya da atabiliyoruz değil mi?
Ortaya da atabiliyorsunuz. Bu ortadaki ekranı istediğiniz şekilde kişiselleştirebiliyorsunuz.
Değiştirebiliyoruz.
F1'imiz ve direksiyondan kumandamızı bütün şekilde yapabiliyorsunuz. Bunlar da normal manuel klimadır.
Tamam.
Dijital ekranı yoktur bu tiplerde. Ve vitesin yanından mod tuşu, direkt olarak kaymasını engelleyen, bir de park sensörlerini kapattığım mevcut.
Bu da karbon. Kapı içlerinde de aynı şekilde karbon şeyler var. Bir de bu direksiyonda enteresan böyle petekler büyük büyük, küçükten büyüğe, küçükten büyüğe gidiyor. Buraya da çok güzel bir hava kapmışlar gördüğüm kadarıyla. Pedallar da aynı şekilde spor pedal arkadaşlar. Biz de Audi'ye biliyorsunuz bu modifiyeyi de yapmıştık. Spor pedallar çok güzel duruyor. Arabanın gerçekten pedal deyip geçiyorsun ama burada gerçekten iş yapıyor.
Arabanın bir de ambiyans aydınlatması var ve sınırsız bir renk seçeneği yok.
Renk seçeneği. Ha, çok iyi.
Renk seçeneği yok. Sınırsız ambiyans rengi var. Bu ambiyans ekrana da yansıyor. İstediğiniz renk direkt ekranda da oluyor.
Çok iyi ya. Cam tavanı çok iyi.
Koltuk. Evet, koltukları gerçekten çok rahattır. Baldır destekleri.
Şu birazdan zaten arabayı test edeceğiz. İçine bakarız arkadaşlar. Burada gerçekten ciddi bir yarış koltuğu modeli var. Çok iyi saracağına eminim. Şeye bakalım bir de aile arabası sonuçta. Çoluk var, çocuk var. Arka tarafta diz mesafesi, baş mesafesi nasıl bir de ona bakalım mı? Arabaya oturduğum zaman Kimse yok nasılsa. Diz mesafesi şöyle bir yayıldım abi. Diz mesafesi gayet iyi. Dik duruyorum. Baş mesafesi gayet iyi. Yani böyle bir hot hatch denen şey bu yüzden deniyor. Hem ailenle bin, çocuğu da buraya isofix'ine tak abi. Rahat rahat ayaklarını sallaya sallaya gitsin. Allah. Seçkin satışa yakın arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Ben gerçekten heyecanlandım bu arabayı bu arada. Uzağa doğru gitti şimdi kendisi. Gidişini çok merak ediyorum. 310 beygir, 4 çeker, launch kontrol falan var. Allah, birazdan geliyor. O zaman aile arabası, aile arabası deyip duruyorum. Bir de bagajına bakalım. Bundan bildiğimiz standart golf bagajı çıkacak zaten.
Bir çocuk arabası sığar mı?
Sığar.
Sığar. Sığar. Sana olur yani. Hani tek çocuk.
Tabii hatırlıyor musun sen? Seçkin'le bizim ilk tanışmamız yıllar önce bize bir beyaz golf vardı arkadaşlar. O beyaz golfü o satmıştı işte bana. Oradan tanışıklığımız var. Sonra işte birkaç sene görüşmedik falan derken bir daha denk geldik. O şeyle biz tatile falan gittik.
Evet.
Golf yani yüklüyorsun böyle alıyor. BMW'ye sığmıyorduk mesela. 3 vardı o zaman, sığmıyorduk ona.
Tabii şu şey, ara şeyinde bölmeyi de çıkarttığın zaman olabiliyor.
Çıkartabilirsin. Aynen.
Ya tek çocuk için ideal.
İdeal. Bak buraya bir de havuz bagajı, bagaj havuzu <laughs> yapmışlar. Bunun altında teker de var. Bayağı bir şey var. Bayağı bir şey varmış ya. Bagajı da güzel. Bak, bagajda oynuyoruz ya, bak burada çok enteresan bir şey var. Bak. Ha, burada kamera görüyor musun? Bir şey görüyor musun? Bekle şimdi. Kamerayı gördün değil mi? O kamerayı oraya öyle bir saklamışlar ki. Ben de videosunu seyrederken fark ettim. Kamera hiç yok ama geriye takınca hop bir de kamera çıkıyor aşağıda.
Harbi nereden çıkıyor?
<laughs> Bak dedim.
Bakar mısın? Yok kamera. Kapağın altından bir kapak daha var sanki. Yok, gerçekten yok.
Buradan bir 5000 lira indirimi kaptım ben.
Evet. Buradan bir 5000 bizden, şirketten.
<laughs> Abi o zaman başka diyeceğim bir şey var mı bununla ilgili?
Daha Matrix'leri göstermedim. Kayar ledleri.
Ha dur bir farları falan da bakın. Sen de oğlum ne almaya heveslisin. <laughs> Çok güzel ya.
Animasyonlu kayar led.
Çok güzel.
Son bitirişimiz, vuruşumuz buydu. Sertaç'cığım fiyata geçelim mi?
<laughs> Fiyata geçelim abi. Ben şöyle bir şey, takas kabul ediyor musun?
Takas yaparız tabii ki.
Valla.
Kesinlikle.
Mesela bununla takasa girebilir miyiz?
Takasa girebiliriz bununla.
Valla.
Hı-hı.
Bu bizim araba biliyorsun çok temiz zaten.
Yo, biliyorum. Çok güzel. Rengi de çok iyi. Zaten en dolusu AMG, evet.
AMG en dolusundan.
Dizel, daha ne olsun. Alırız tabii ki. Seve seve.
Alırız diyor. O zaman bir de bir tur atsak mı? Bir son bir konuşsak turdan sonra.
Tabii.
Evet.
Konuşalım.
Hadi o zaman bir tur atalım arkadaşlar. ESP'yi tamamen kapatıyoruz. Kalkışa hazır. Hazır mısın?
Hazırım.
Oo! <laughs> Acayip.
Bunu bekliyordum.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Hava filtresini fark ettim mi? O da çok etkili.
Evet. Precision'dı galiba. Hava filtresi var içeride. Kutu içi hava filtresi yapmışlar ama o bile beygire kesinlikle fayda sağlamıştır illaki. Ha şu şeyi soksana şuraya, bir kalkış testi yapalım.
Hazırım ben.
Şimdi ben sana 1, 2, 3 dediğim zaman almaya çalış, tamam mı? 1, 2, 3.
<laughs> Abo. <laughs> Gerçekten inanılmaz. 4x4'ün tadı burada geliyor işte.
En keyifli anı yani 4 çekerin, sürekli 4 çekerin değil mi?
Gerçekten seninle tattığımız, test ettiğimiz şu ana kadarki en keyifli araba G63 dahil.
En keyifli araba.
Yarış moduna geldik. Şimdi araba yine canavar hale geldi.
Tabii bir anda hemen araba her şey değişiyor.
Evet.
Her şey, süspansiyonu, motoru.
Değişiyor. Biraz şuraları hızlı dönelim. Abi <laughs>
Hiçbir şey yok, görüyor musun? Hiçbir şey yok.
hiç yoldan çıkacağına dair hiçbir uyarı vermiyor ya. Litre kaç oldu? <laughs> 20.
26. <laughs>
26. Şu virajı bir daha biraz daha hızlı gidelim.
Emin.
Korkma, o kadar da değil yani. <laughs> Yani şu hızdan biraz daha hızlı gidelim.
En son gördüm 160'ta falan dönüyordun ya. <laughs>
Ama ayağımı gazdan çekesim gelmedi çünkü ihtiyaç duymadım yani.
Bir ara gerçekten bir kaldırıp tekrardan bastım, çekmedim.
Bir daha baktım yok daha, <laughs> yapıştır gitsin dedi.
Hayırlı olsun diyelim mi?
Dur daha. <laughs> Benim A'yı kaça alacağım? <laughs> A'ya göre değişir. Ya bir de hanımı dolaştırmak lazım bunun aslına bakarsan da.
Yengeyi dolaştırsan yenge almaz bu arabayı. Oğlum öyle mi?
Yenge hızlı gider ha, yenge hızlı şofördür. Evet evet.
Yenge Eco modda alıştıralım. Ondan sonra Eco'dan yavaş yavaş.
Bir de Burç'a şurada kalkış yapacağım. Sadece kısa mesafede o anı bir yakalasın istiyorum.
Selam.
Seçkin'e normalde bu arabayı çekmek için geldik.
Tamam.
Ondan sonra çekime geldik. Ben orada bir kurguda değişiklik yaptım falan dedim Seçkin'e.
Evet.
Bir dedim sat bakalım arabayı bana. Satabileceğim mi, nasıl olacak? O da satmaya çalışıyor. Ama öyle oynuyor gibi satmaya çalışıyor, tamam mı?
Fark ettim onu biraz ama. Gördüm.
Bak şimdi kalkış yapıyoruz. Hazır mısın?
Tamam. Golf ne kadar kalkabilir ki diye düşünüyorum ama. <laughs> Dost.
Gördün.
G yedim resmen. Bacaklarımdan kan falan çekildi be. O virajlara yapma ya. Aman tanrım. Ne yapıyorsun? <laughs>
Evet, peki Seçkin'cim bunun şimdi fiyatına gelelim abi. <laughs> Peşin satan, <laughs> veresiye alan diye.
Evet, peşin satan. Onu ben yapacaktım aslında ama.
<laughs> Yani gidişatı falan vesairesi, durması, sesi efsane. Anam kulağıma sinek girdi lan.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu Allah'ın bir işareti. Demek ki ucuza alacağız bunu. Ne diyorsun?
Şimdi bu araba bayiye gittiği zaman bir müşteri sorduğu zaman zaten Türkiye'de yok. 7.5 kasa, en son kasa olduğu için sipariş de geliyor. Yaklaşık olarak bir tahmini bir 3,5 ay 4 ay falan beklemen gerekiyor sipariş verip gelmesi.
Bekliyorsun.
Liste fiyatı şu an 800.000 TL civarı bu arabanın.
Vay anasını.
Sürekli 4 çeker. Golf R. Bu direkt zaten R diye geliyor.
Tabii.
Almanya üretim bunu R. Hani Golf diye sipariş vermiyorsun. R olarak sipariş veriyorsun. Şu an biz de henüz <laughs> işte dün aldım, hemen geldim yanına.
Bırak şimdi hadi. Fiyat arttırıyor burada abi. Ya yok öyle yapıyorsun, yok böyle. <laughs> Hemen sana vereceğim.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Bak bunu hiç şeye çıkarmadan A'yı da vereceğim.
Tamam. Şu an bunun
Ha, bir de bunu almak için benim arabayı da Yelda'ya vereceğim. Yoksa o bunu almayacak muhtemelen.
tabii.
Golf diyecek. Anlamayacak. Golf diyecek çünkü.
Ya bu şu an 545.000 TL'ye Regnum Motors'ta ilana çıkacak ama tabii ki işin içinde sen olduğun için takastan arabanı da alacağız.
İlana çıkacak mı? Bizimkini kaça satarsın? Ben 330 civarında falan. Yani bu 2018'in sonuna doğru AMG full komandı bilmem nesi zartı zurtu.
Yo, o arabada zaten herhangi bir şey direkt olarak biliyorum, araba çok dolu.
Biliyorsun zaten arabayı.
Onu direkt olarak piyasa fiyatının çok çok yakınla biliyorsun, biz öyle bir firmayız, öyle.
Tamam. Galerici gibi öldürmüyorsunuz yani.
Galerici bizde zaten konseptimiz öyle. Bizim oraya geldiğin zaman da zaten o ambiyansı aldım. Biz galerici mantığında değiliz. Arabanın 330'a satıyorsa ona çok çok yakın bir fiyata.
Yakın bir şey ha.
Çünkü zaten biz gerekli Regnum Motors altı satıldığı için gerekirse ondan para kazanmayız.
Eyvallah.
Bundan kazanırız. Ya bu dediğim gibi 545'ten ilana girecek. Seninle oturacağız.
<laughs> İlana girecek de bana girmeyecek. <laughs> Bana kaçtan gelecek? <laughs> Kaç abi? Bak benim arabayı 330 diyor. 320 diyeyim ben sana. Hani yukarıya şişirmek gibi bir niyetimiz yok. 320. Sen de 540 dedin. Arada 240 lira, 220 lira fark var. Ne kadara iniyoruz? Ver geri.
Ben o zaman benim arabayı 520 bin liraya denk getirecek şekilde vereceğim sana.
Ve geçirecek şekilde mi?
<laughs>
Denk geçirmeseydin keşke. Bunu yuvarlasan ne kadar oluyor? 500 desen hesap da yapmak.
Kurbanlık satışı gibi oldu.
O şey yapınca <laughs> kafa da karıştı, hesap yapamıyor.
<laughs>
500 seninkine desen, 320 benimkine desen geriye 150 lira bir şey kalıyor. <laughs> Harbiden bak.
Ben de <laughs> düzleyeyim deyince 200 zannettim.
Yok 500'ü düzledik. Valla bak öyle yapalım. Bu arabayı şeye çıkmasın. Videoda da eminim ben 10.000 beğeni gelirse bu arabayı kesinlikle alacağım dedim ama seninle bir pazarlığımızı yapmak zorundayız.
Tamam. O yine bir orta yolu buluruz.
Orta yolu bulalım.
Senle benimkini dediğin, ben 200 demiştim, sen 150 dedin. Orta yolu bulacağız. Bu arada kurbanlık satışı gibi oldu belki.
Oluyor gibi galiba.
<laughs>
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bir sonraki video bu arabanın kompi testi alması, etmesi, yapacaklarımız olsun mu? Olsun diyorsanız beğenin. O zaman şimdilik yarı hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim.
Şöyle yavaş bırakalım şey olmadan.
Yar hayırlı olsun.